SketchUp'ta objeleri nasıl seçip hareket edebileceğimize bir göz atalım. Objeleri seçebilmek için Select tool'umuzu kullanacağız. Tool window'larımızda Select tool'umuzu ya da onun kısa yolu Spacebar'a tıkladığımızda Select tool'umuzu aktive edeceğiz. Aynı aracı buradaki toolbar'da da bulabilirsiniz. Şimdi bir objeyi seçebilmek için mouse'un sol tuşuna tıklayarak o objeyi seçmemiz yeterlidir. Mesela şuradaki kübü seçelim. Ve gördüğünüz gibi o kübü seçmiş olduk. Veya da yanındakini seçmeye çalışalım. Veya da öbürünü seçelim. Eğer aynı anda birkaç tane obje seçmek istersek, klavyede Shift tuşu basılı tuttuğumuz zaman fark ettiğiniz gibi Select tool'umuzda, yani Select aracımızda artı ve eksi işareti çıktı. Ardından da diğer objelere tıkladığınızda bütün o objeleri bir anda seçmiş olduk. Eğer bu seçtiğimiz objelerin arasından bir tane de obje çıkartmak istersek tekrar Shift'i basılı tuttuğumuzda çıkartmak istediğimiz objeye tıklamak yeterli olacaktır. Yani tekrar gösterelim. Bir objeyi eklemek istediğimde Shift'i basılı tuttuğumda o objeyi ekleyebilirim. Ya da o objeleri çıkartmak istediğimde tekrar Shift basılıyken o objeleri seçmem yeterli olacaktır. Şimdi objeyi seçmenin bir takım farklı yolları da var. Onlardan bir tanesi de pencere oluşturarak. Mesela soldan sağa doğru gittiğimizde fark ettiyseniz bir tane pencere oluşturdu SketchUp bize. Sağdan sola gittiğimizde ise penceremizin çizgileri noktalı gösterilmektedir. Bu ne demek? Sağdan sola bir seçim yaptığınızda gördüğünüz gibi sadece yukarıdaki kutuyu seçmiş olacaktır. Bu da şu demek, yaptığımız kare seçimin içerisinde objemiz sığıyorsa o obje seçilmiş olacaktır.
Sağdan sola seçim yaptığımızda ise bakınız objelere değmek yeterli olacaktır. Tekrar, yani yaptığım seçimde değdiğim objeler seçili olacaktır. Ama soldan sağa doğru gittiğinizde eğer o objeyi seçimin içerisinde sığdırmazsanız o objeyi seçmeyecektir. Bakınız, seçmek istiyorsam seçimin içine almam gerekiyor. Şimdi objeleri seçtikten sonra onları hareket ettirebiliriz. Bunu yapmak için de Tool penceremize gelip Move aracımızı seçmemiz gerekiyor. Bunun da kısa yolu M'dir. M. Ya da araç çubuklarınız aktive ise burada da bulabilirsiniz. Fark ettiğimiz gibi simgemiz bir artı şekline çıktı ve de objelerin üstüne geldiğimde onlar otomatikman olarak aktive oluyorlar. Mesela şuradaki kübü hareket etmek istediğimde mouse'un sol tuşuna tıklayarak dilediğim gibi hareket ettirebiliyorum. Şimdi objeleri hareket ettiğimizde hemen şunu fark edeceksiniz. Belli bölgelere geldiğimizde kırmızı veya yeşil veya da mavi noktalı noktalı çizgiler aktive oluyor. O da şu demek, siz kırmızı kırmızı noktalı çizgide hareket ettiğinizde X ekseninde, yani on red axis'te hareket etmiş oluyorsunuz. Veya da on green axis, Y ekseni veya da on blue axis, Z ekseni. Ve de mesela kırmızı aksisteyken Shift'e bastığımızda bakınız o objeyi o aks üzerinde kitlemiş oluyor. Ben sadece ben objeyi sadece o aksta hareket ettirebiliyorum.
Bakın yukarı gidemiyorum. Ya da aşağı gidemiyorum. Sadece kırmızı ekseninde hareket ettirebiliyorum. Ya da mesela yeşil ekseninde hareket etmek istiyorsam tekrar Shift'i basılı tutuyorum. Ve de hareketi sadece o aks üzerinde kilitlemiş oluyorum. Mavide de deneyelim. Mavi aktive oldu. Shift'e basıyorum. Sadece mavi aksinde objemi hareket ettirebiliyorum. Şimdi buna ek olarak mesela yeşil aksinde hareket ettirmek istediğimde bakın sağ alt köşede distance ve değişen sayılar var. Bu da benim istediğim uzunlukta X aksinde bunu hareket ettirebileceğimi gösteriyor. Mesela yedi yüz yazalım. Enter. X aksinde yedi yüz santimetre uzunluğunda hareket ettirdim. Veya diyelim ki yukarı doğru mavi aksında hareket ettirmek istiyorum. Mavi aksını tanıtıyorum. Sonra bin diyelim. Enter dedim. bin santimetre yukarıda kübümüzü hareket ettirdik. Şimdi move aracı başka kullanmanın bir yolu da duplicate edebilmek için, yani çoğaltmak. Mesela C T R L'ye bastığımızda ve objeye geldiğimizde bakınız iki tane artı oluştu. O da şu demek, biz sadece objeyi hareket ettirmiyoruz, aynı anda onu kopyalıyoruz. Eğer ben bu objeyi belirli bir uzunlukta kopyalamak istiyorsam eğer, tekrar C T R L'yi basılı tutuyorum. Artı işareti çıktı. Dilediğim yerden tutup onu kopyalayıp yazıyla distance'ını yazıyorum. Mesela iki bin dedim. Enter dedim. Yani bu noktadan şuraya kadar iki bin santimetre uzunluğunda ben bu objeyi kopyaladım. Move Tool'un bir kopyalama metodu daha var. Mesela diyelim ki ilk olarak Shift'e basarak şu üç tane kübü seçelim. Sonra Move Tool'la dilediğimiz yerden C T R L'ye basarak dilediğimiz yerden kopyalıyoruz.
Diyelim ki üç bin santim, Enter dedim. Şimdi X beş dediğimde bakınız beş defa aynı uzunlukta küplerimizi kopyalamış olduk. Evet, umarım bu video size e, Select Tool'un ve de Move ve Duplicate Tool'ların nasıl çalıştığıyla ilgili size az çok bir bilgi vermiştir. Hoşça kalın.